İman tazelemek, kalbi yeniden Allah'a yöneltmek ve kulluğu canlı tutmak anlamına gelir. Dinimizde imanı tazelemenin birkaç yolu vardır. Bir kelime-i şehadet getirmek iman tazelemenin en temel yolu, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü demektir. Peygamber Efendimiz buyurur, imanınızı, la ilahe illallah, sözüyle yenileyiniz. İki günahlardan tövbe etmek tövbe, imanı tazeleyen en önemli vesilelerden biridir. Samimi bir pişmanlık ve dönüş kalbi temizler. Üç Namaz ve dua ile canlı tutmak namaz, imanı hem korur hem de güçlendirir. Dua ederek Allah'tan kalpteki imanı kuvvetlendirmesini istemek, Peygamberimizin de sıkça yaptığı bir uygulamadır. Ey kalpleri çeviren Allah'ım! Kalbimi dinin üzere sabit kıl. Dört Kur'an okumak ve anlamını düşünmek Kur'an, imanı tazeleyen en büyük kaynaktır. Ayetleri tefekkür etmek, Allah'ın büyüklüğünü hatırlatır. Beş Salavat getirmek ve zikirle meşgul olmak zikir kalbi diri tutar, gafleti giderir. Özellikle, La ilahe illallah, Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, zikri kalbe huzur verir. Altı Salih amellerle desteklemek sadaka vermek, iyilik yapmak, anne babaya hürmet etmek gibi ameller, imanı canlı tutar. İman tazelenmesi sadece dille değil, kalp ve amelle de olur. Yani, dille şehadet, kalple teslimiyet, davranışla doğrulama imanı kuvvetlendirir.